Evet, hoş geldiniz. Belki de ben hoş geldim. İkisi de olur. Ben size bu kolloidal gümüşün partikül büyüklüğü mü daha önemli yoksa ppm derecesi mi daha önemli? Ondan bahsedeyim biraz. En sık sorulan sorulardan bir tanesi. Bu arada kendi imkanlarıyla kolloidal gümüş yapanlara da ciddi bir tavsiyem olacak. Kendileri açısından. Şimdi parts per million, ppm'in kısaltılmış hali, <laughs> pardon uzatılmış, açılmış hali. ppm dediğiniz şey milyonda bir parçacık anlamına geliyor. Yani atıyorum 10 ppm kolloidal gümüş varsa bu 1 litre suyun içerisinde 10 miligram gümüş olduğu anlamına gelir. Ve gümüş ne kadar fazlaysa etkisinin de o kadar güçlü olacağına inanılır. Bu tam olarak doğru değil açıkçası. Yani gümüşün fazla olması zannedildiği kadar büyük bir etki yapmıyor. Çok az olması da yapmıyor. Orada bir denge var. Şimdi doğal olarak hazırlanmış kolloidal gümüş maksimum 40 ppm'e kadar çıkabilir. Hatta 80 ppm'e kadar, 100 ppm'e kadar da çıkarsınız ama dayanıklılığı çok uzun olmaz ve bunun için özel bir donanım gerekir. Yani bu bildiğiniz anlatılan sıradan yöntemlerle <laughs> elde edilecek bir şey değil maalesef. Şöyle, şimdi bu gümüş miktarı, yani 10 ppm dedim ya, bu 10 ppm aslında 1 milimetre küpe eşit. Peki 1 milimetre küplük bir gümüşü yuttuğunuzda ne olur? Pek bir etkisi <laughs> olacağını zannetmiyorum. Yani şimdi şeyler var. Gümüş kapın içerisinde suyu bekletmek ya da suyun içerisine gümüş atmak işe yarar. Çünkü sudaki bakterileri öldürür. Gümüşün olduğu bir yerde herhangi bir patojen barınamaz. Ama ciddi hastalık durumlarında patojenler çok fazlaysa bu şeyin mikrobun miktarına ve muhteviyatına göre kullanım miktarı da değişiyor tabii ki. Burada yapılması gereken, daha doğrusu düşünülmesi gereken aslında bu şeye takılmamak, ppm derecesine takılmamak. Önemli olan toplam etkisi yüzey alanıdır. Yani kapladığı yüzey alanıdır. Şimdi ben böyle çok teknik olarak da açıklayabilirim ama şey olmaz, kafa karıştırıcı olur. Kabaca anlatayım ben size. Mesela bakın, çocukluğumdan beri ben bunları hep çok sevmişimdir. Bu misketler var ya. Bunlar bence çok güzel şeyler. Hani utanmasam hala çıkar oynarım. Şimdi bunlardan bu 2 santimetre bu bilyelerin bir tanesi.
Bu 2 santimetrelik şeyler kapladığı yüzey alanına bakın. Değil mi? Çok şeyler büyükler ama çok fazla yüzey alanını kaplamıyorlar. Şimdi bunun haricinde bir de bunların daha küçüklerine bakalım. Normalde bu bilyelerin 4 tanesi bunun bir tanesi anlamına geliyor. Şimdi burada 4 tane bilye var ya, şu bir tanesi bunların 4 tanesi ağırlığında. Fakat bu 4 tanenin kapladığı yüzey alanına bakın. Şöyle görebilirsiniz. Burada belki pek net görünmüyor ama şöyle baktığınızda daha fazla yüzey alanı kapladığını görürsünüz. Daha da öteye gidelim. Normalde bunun aynı ağırlığında daha küçükleri düşünelim. Şimdi daha küçüklere baktığınızda miktarı az bile olsa çok küçük oldukları için çok daha fazla yüzey alanını kaplayacaktır. Burada gördüğünüz gibi bakın buradaki şeyler, bilyeler bu iki tane büyük olandan çok daha azlar aslında. Ama boyutları çok küçük olduğu için çok daha fazla yüzey alanını kaplamış. Dolayısıyla partikül büyüklüğünden daha önemli olan şey esasında PPM'den daha önemli olan şey tabii ki partikül büyüklüğü. En sağlıklı, yani hücreye nüfuz edebilecek partikül büyüklüğü 2 nanometre ile 40 nanometre arasında değişir. Bazı kaynaklar 10 nanometre olduğunu da söyler ama 40 ile 2 arasındaki benim 10 senelik bir tecrübem var bu konuda, sayısız vakayla karşılaştım. Uygun dozlarda kullanıldığında işe yaramadığına rastlamadım. İşe yaramamasının belli başlı sebepleri var. Şudur o da. Şimdi birçok insan böyle korkutuluyor sürekli olarak. Ağır metal bu fazla içilmez diye. Zaten biri size eğer gümüş ağır metal diyorsa hiç ciddiye almayın, kapatın, yollayın gitsin. Yani <laughs> gümüş, şimdi metaller üçe ayrılır. Soy metal, yarı soy metal, ağır metal. Gümüş yarı soy metaldir. Altın mesela tam soy metaldir, asil metaldir. Bunlar asil metaldir ve vücut için sağlıklıdır. Çinko mesela vücut için sağlıklıdır. Alüminyum zararlıdır ama çünkü o ağır metaldir. Yani en baştan onu söyleyeyim, böyle hangi ünvana sahip olursa olsun sıkça görüyorum orada burada. Hani televizyon izlemiyorum ama karşıma çıkıyor bir şekilde. Ağır metal kullanılmaz, deli manyak mısınız siz <laughs> diyen insanlar var. Eşek kadar adamlar bunlar, hiç utanmıyorlar da böyle konuşmaya. Şimdi bu durumda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. En uygun ppm ölçüsü nedir peki?
Evde kendi imkanlarıyla yapanlar için söyleyeyim, 5 ppm'i maksimum 15 ppm'i geçmesinler. Ama ideal ölçü 5 ppm'dir. Çünkü siz bunu ne kadar fazla bekletirseniz o kadar çok partiküller büyüyecektir ve bu noktada artık belli bir yerden sonra 15 o kullandığınız ampere, volta göre değişir, kullandığınız donanıma göre değişir ama kendi imkanlarınızla zaten maksimum 15 ppm yaparsanız o da zannettiğiniz kadar işinize yaramaz. 5 ppm her ne kadar içindeki gümüş az gibi görünse de 15 ppm'likten daha fazla işe yarayacaktır. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi kapladığı yüzey alanı daha büyüktür ve bütün patojenlere etki edebilir. Şimdi burada yapmanız gereken 5 ppm'i geçmemeye çalışın. İşte 5 ppm olduğunu nereden anlayacağız? Bakın, kolloidal gümüşün ppm derecesini ölçmek çok zordur. Bu TDS cihazlarıyla ölçemezsiniz. Onu başka bir videoda anlatmıştım. TDS cihazıyla nasıl ölçersiniz biliyor musunuz? İlk yaptığınız anda, hani biter bitmez ölçerseniz size yakın sonucu verir. Ama bittikten sonra siz 100 ppm'de yapsanız, 5 ppm'de yapsanız göreceğiniz 5 ppm'dir. Yani hep 5 ppm görünür, maksimum 7 ppm görünür. Eğer TDS cihazıyla bakıyorsanız ve hakikaten 40 ppm görünüyorsa o suda bir yanlışlık var demektir. Kullanmamanızı tavsiye ederim. Yani TDS cihazıyla ölçülmez. Özel pahalı donanımlar var. Bunu başka videolarda açıklamıştım. Orada çok fazla detaya girmeyeceğim. Şeye takılmayın. Yani bir 10 dakikadan fazla bekletmeyin bence. Tabii o şimdi benim söylediğim 10 dakika donanıma göre, yapış şeklinize göre değişiyor. Bunu anlatan bir sürü insan var. Benden beklemeyin. Yani altın suyu nasıl yapılır diye soruyorlar mesela. Bunu anlatır mısın? Anlatamam arkadaşlar. Nasıl anlatayım? Bir kere elinizdeki donanım yetersizse ben size ne anlatırsam anlatayım olmaz o iş. O donanımda özel yaptırmanız lazım. Yani öyle küt diye gelmiyor. Bir armut piş ağzıma düş, ben her şeyin en iyisine hiç bilmeden sahip olayım olmuyor maalesef. Ama anlatanlar var. Bakın, yapın. Altın suyu da işte şuna da takılmayın. Bakın altın suyu mesela birçok yerde bahsediyorlar. İşte kırmızı amber renkte olacak. Öyle olmaması gerekiyor. Yani su gibi şeffaf olması gerekir. İçerisine maltodextrin gibi böyle bir sürü şey koyarsanız tabii rengi değişir, tuz koyarsanız Çeşitli mineraller koyarsanız o rengi elde edersiniz ki bu çok basittir aslında. Ama işinize yaramaz. Neyse, gelelim konuya. Toplam etki yüzeyi önemli orada. Bakın, hani diyorum ya, partikül büyüklüğü önemli. Ne kadar küçük olursa o kadar fazla yüzeyi kaplar. Bu arada başka kandırmacalar ortaya çıkıyor. Çeşitli alengirli isimler altında kolloidal gümüşü pazarlamaya çalışanlar var. Belirli bir boyutun altına inemezsiniz. Yani 0,65 nanometreden daha küçük parçacıklara rastlamanız mümkün değildir. Çünkü daha küçük yapmak için gereken atom sayısı 20'dir. Yani 20 de 0,65 nanometreye tekabül ediyor. Bunun aşağısına inmeniz mümkün değil. Ha tabii belki Konyalı bilim adamları yapmıştır bunu. Ben onlardan iyi bilemem. Ama durum bu. Ona siz karar vereceksiniz. Yani şimdi referans almak gerekirse 1 nanometre olarak düşünün. İnsan saçının çapı şeydir, 100 mikron kalınlığındadır. Dolayısıyla mesela bir kırmızı kan hücresi düşünün. O 7 nanometre olması, pardon 7 mikron olması gerekiyor. İşte bakterilerin çoğu 4 ila 15 mikron genişliğinde ama virüslere gelirsek eğer o 0.01 mikron küçüklüğünde, çok küçük. Ama tabii gerçekten virüsün varlığı da hani koronadan bahsetmiyorum. Normalde virüs denen şeyin varlığı da çok tartışmalı bir durum. <laughs> Daha farklı bilim adamları böyle bir şeyin hiçbir zaman olmadığını söylüyor. Neyse, bu ayrı bir konu. Neticede kolloidal gümüş şeydir. Bütün patojenlere karşı etkilidir. Dolayısıyla şu işe yarar mı, bu işe yarar mı diye soruyorsunuz. En nihayetinde temel mantığı anlamanız lazım. Normalde bunu 657 çeşit patojen üzerinde denemişler. Mantarlar, virüsler, bakteriler hepsi üzerinde etkili olduğu görülmüş. Ama sayısız mikrop var. Yani bunların hepsinin üzerinde çalışma yapmak mümkün değil ki çok büyük paralara mal olur. Bu doğal olduğu için bu gümüşün karşısında hiçbir patojen barınamıyor. Bunların nefes aldığı enzimi yok ederek bir çeşit boğuyor ve bunu yaptıktan sonra vücuttaki işlevi bitmiyor, devam ediyor sürekli olarak. Ve bunun sonucunda Bu bütün şeyleri işini hallettikten sonra vücuttan atılıyor. Yani vücutta kalması söz konusu değil. 18 ila 24 saat arası bir sürede vücuttan atılır. Doz aşımı olursa ne olur? Bir şey olmaz. Fazlası vücuttan atılır. Sadece cebinize zarar verir. Yani ekonomik olarak doz aşımı fazlasını tüketirseniz fazla para harcamış olursunuz. O olur. Onun dışında bir zararı yok. Herhangi bir zararı olmadığını pratik olarak anlamak için ben bir sene boyunca çok yüksek ppm'lerde 1 litre içtim. 1 litreden fazla içtim. Belki bazen az da içmiş olabilirim ama hani geçen Doktor Teoman Bey diyordu ya, benden daha fazla kullanan yoktur. Ben varım herhalde, yani ben varım.
Benim içtiğim yani gümüşü kimse içmemiştir Türkiye'de. Yani içen yoktur yani ben bu kadar net söyleyeyim size. Yok. Yani imkansızdır.
Ben işte
Bakın bak imkansız diyorsan benim bildiğim vardır. Kimse bana yaklaşamaz. Kullandığım gümüşü kimse kullanmamıştır. Hiçbirinde mavi değil benim şu ana kadar. Yani mavi olmadım yani.
Ki bir tek ben değil yani dünyada bu her ne kadar Türkiye'de yeni tanınıyor olsa da zaten dünyada yaklaşık 100 senedir bilinen ve birçok insanın, milyonlarca insanın kullanıp fayda gördüğü bir şey. Anti-aging'tir çünkü cilt üzerinde çok etkilidir, yaralarda, yanıklarda etkilidir. Çok fazla işinize yarar. Yani benim mutfak tezgahımda mesela sürekli olarak var. Şimdi bu yüzey alanını anlayabilmek için şu şekle bakarsanız şurada bir şey olacaktı. Ben onu bir açayım. Bakın mesela ne diyoruz burada? 65 nanometre ile 6,5 nanometre arasındaki farkı görüyorsunuz. Burada kocaman bir şey var. Bir de burada ufacık bir şey var. Bunların kapladıkları yüzey alanı biraz önce o misketlerle gösterdiğim gibi daha farklı olacaktır. Burada yine baktığınız zaman bakın 10 nanometrenin kapladığı yere bakın. 1 nanometrenin kapladığı yere bakın. Bir de 0,5 nanometrenin kapladığı yere bakın. Şimdi eğer etkili bir şey istiyorsanız yol rengine çok fazla takılmayın. ppm derecesine çok fazla takılmayın. Benden temin edeceğiniz kolloidal gümüş en sağlıklısı olacaktır. Çünkü dediğim gibi yani çok uzun zamandır bu işle ilgiliyim ve sayısız vakayla karşılaştım. Bu vakalarda işe yaramayanlar oldu mu? Oldu. O da nasıl olur? Şimdi iyileşme öncesi gerçekleşen bir sendrom vardır. Şimdi vücutta bir sürü bakteriyi öldürdükten sonra onların leşleri kalıyor. Bunlar oksidasyona sebep oluyor. Burada kimyasal bir reaksiyon başlıyor. Hani bir vücutta bir savaş başlıyor. Orada insan kendini rahatsız hissedebilir. O da der ki bu gümüş bana iyi gelmedi. Halbuki iyi geldi, seni iyileştiriyor ama sıkıntılı bir süreç o. Onu atlatamadığın için bırakıyorsun. Dolayısıyla Şeyi yarım bırakmış oluyorsun, yani işi yarım bırakmış oluyorsun. O da devam etmek lazım. Korkacak bir şey yok. Ki zaten herhangi bir risk söz konusu olsa ben tutup bunu bu kadar rahat bir şekilde anlatıp riske girmem. Yani olumsuz bir vakayla karşılaşmadım hiçbir zaman kimseye. Bir tek burada bende değil, yani bütün dünyada zaten dediğim gibi bir sürü insan var bunu kullanan. Kısacası en son söyleyeceğim şu, partikül büyüklüğü ppm derecesinden daha önemlidir. Ve kendiniz üretiyorsanız, evde üretiyorsanız dediğim gibi 5 ppm'i geçmemeye çalışın. Yani ne kadar çok geçerseniz partiküller o kadar büyüyecektir ve uzun süre kalmayacaktır. Kendi yaptığınızı da bir an önce kullanın, bekletmeyin. Ha nerede? Bakın çok farklı alanlarda kullanılabiliyor. Mesela bulaşık makinesine, çamaşır makinesine koyabilirsiniz, cildinize püskürtebilirsiniz. Çok fazla işinize yarar. Hani bu kimyasal dezenfektasyon şeyleri var. Kimyasal spreyler var. Onlar yerine kolloidal gümüş kullanabilirsiniz. Rahatlatır, cildinizi de rahatlatır aynı zamanda. Ama şey yapmayın. Ciddi bir durum varsa eğer bana danışmanızda fayda var. Çünkü bu konuda tevazu gösterecek değilim. Bildiğim çok fazla şey var. Nasıl işe yarayacağını, nasıl kullanılacağının farkındayım. Birçok kaynaktan faydalandım ve denedim de. Yani sadece teorik bilgi değil anlattıklarım. Sanıyorum mevzuyu anlatabilmişimdir şimdiye kadar. Kafanıza takılan bir şey olursa yine bu yorumlara sorarsınız. Yorumlarda şey yaparsınız, sorarsınız. Cevap vermeye çalışırım. Elimden geldiği kadar bütün videolarda sorulara cevap vermeye çalışıyorum zaten. Arada atladıklarım olabilir belki. Sonradan tekrar hatırlatırsınız, hocam buna cevap vermedin diye. Ben şey yaparım, yine cevap veririm. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.